Herkese merhaba. Bugün geleceği hem büyük umutlar vaat eden hem de ciddi soru işaretleri barındıran bir şirketi Empa Elektronik'i mercek altına alıyoruz. Gelin bu teknoloji hayalinin arkasında ne var ne yok hep birlikte bakalım. İşte bugünkü analizimizin merkezindeki soru tam da bu. Empa Elektronik'in gerçek kimliği ve değeri ne? Basit bir distribütör mü yoksa kendini yeniden yaratan bir teknoloji lideri mi? Bu sorunun cevabı yatırımcılar için her şeyi ama her şeyi değiştirebilir. İşe en başından başlayalım. Empa nereden geliyor, nereye gitmek istiyor? Şirketin köklü geçmişini ve bu geçmişi kökünden değiştirmeyi hedefleyen o iddialı planını bir inceleyelim. Empa'nın hikayesi aslında karşımızda iki farklı modelin hikayesi. Bir yanda şirketin yıllardır yaptığı o bildiğimiz geleneksel ticari mal al-sat distribütörlüğü var. Diğer yanda ise Empa iki nokta sıfır adını verdikleri yepyeni bir vizyon. Tasarım odaklı bir çözüm ortaklığı. Yani olay sadece kutuyu alıp satmak değil, projenin beynine girmek, en başından itibaren mühendislik ve tasarım değeri katmak demek. Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. Yatırımcıları bu şirketin geleceği konusunda bu kadar heyecanlandıran o büyük hikaye ne? Empa iki nokta sıfır vizyonu tam olarak ne vaat ediyor? Hedeflediği alanlara bir bakın, adeta geleceğin bir özeti gibi. İHA'lar, SİHA'larla savunma sanayi, elektrikli araçlarla otomotiv, akıllı şehirler, endüstriyel otomasyon, bunlar trilyon dolarlık pazarlar. Ve Empa'nın buradaki iddiası çok net. Ben sadece parça tedarikçisi olmayacağım, bu teknolojilerin tasarımında kilit bir ortak olacağım. Şirketin bütün stratejisi aslında tek bir cümlede özetleniyor. Biz sadece komponent satmıyoruz. Kendi fikri mülkiyetimizi geliştiriyoruz. Bu ne demek? Düşük kar marjlı satışlardan çıkıp yüksek değerli teknoloji üretimine geçmek demek. Potansiyel olarak oyunun kurallarını tamamen değiştiren bir hamle bu. Peki bu vizyon sadece güzel sözlerden mi ibaret? Hayır. Halka arzdan gelen paranın nereye gittiğine bakınca işin rengi belli oluyor. Gelirin tam yüzde kırkı doğrudan Ar Ge ve kapasite artırımına ayrılmış. Bu, şirketin bu dönüşüm konusunda ne kadar ciddi olduğunun en net finansal kanıtı. Bu heyecan verici hikayeyi dinledik, harika. Ama şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirme zamanı. Rakamlar bize ne söylüyor? Şirketin finansal sağlığı bu iddialı vizyonu destekliyor mu? Ve işte burada analistin en önemli uyarısıyla karşılaşıyoruz. iki bin yirmi dörtte ciro çok güçlü üç nokta bir milyar lira, evet, ama iki bin yirmi beş projeksiyonu ne diyor? Küresel yavaşlama yüzünden bir FAVÖK erimesi bekleniyor. Yani faaliyet karlılığında bir daralma.
Daha basit anlatmak gerekirse, ciro artsa bile karlar aynı oranda artmayabilir, hatta düşebilir. İşte bu çok kritik bir nokta. Analistin şirkete verdiği finansal sağlamlık notuna bakalım. altmış üzerinden otuz sekiz. Bu skor fena değil, kesinlikle kötü değil. Ama en üst likteki bir yatırım için aranan elli puanlık eşiğin altında kalıyor. Yani sağlam ama henüz kusursuz değil diyebiliriz. Peki tüm bunlar ışığında piyasa bu şirkete nasıl bir değer biçiyor? İşte işin en ilginç taraflarından biri de bu. Empa adeta arafta kalmış gibi fiyatlanıyor. Bu tablo piyasanın kafasının ne kadar karışık olduğunu net bir şekilde gösteriyor. Fiyat kazanç oranı, yani yatırımcıların şirketin her bir liralık karı için ne kadar ödemeye razı olduğuna baktığımızda Empa'nın on iki nokta dörtlük oranı tam ortada kalıyor. Indes gibi klasik bir distribütörden daha pahalı ama Penta gibi bir teknoloji şirketinden de daha ucuz. Piyasa şu an Empa'yı hibrit olarak fiyatlıyor. Ne tam o ne de tam öteki. Kısacası potansiyel yatırımcılar zor bir kararla karşı karşıya. Empa'ya yatırım yaptıklarında sadece bugünkü performansına para vermiyorlar, aynı zamanda gelecekte bir teknoloji devine dönüşme vaadini de satın almış oluyorlar. Peki tüm bu çelişkili bilgiler, bu arafta kalmışlık hali, bütün bunların sonunda analistin nihai tavsiyesi ne yönde, yatırımcı ne yapmalı? Analist yatırımcıları üç tane psikolojik tuzağa karşı uyarıyor. Birincisi, aman canım bu teknoloji hissesi nasılsa bir gün gider rehavetine kapılmak. İkincisi, şu anda çok popüler olan savunma sanayi hikayesine fazla kapılıp finansal riskleri, hani az önce bahsettiğimiz o kar marjlarındaki daralmayı görmezden gelmek. Üçüncüsü de bu riskleri ya bunlar geçici şeyler diyerek küçümsemek. Bu tuzaklara düşmemek için de analist özellikle halka arzdan pay alanlara çok temel bir kural öneriyor. Ortalama yükseltmeme kuralı. Yani ne demek bu? Şirket, finansal sonuçlarıyla bu dönüşümü gerçekten başardığını kanıtlayana kadar sırf fiyatı yükseliyor diye gaza gelip yeni alım yapmaktan kaçının diyor. Peki bu pratikte ne anlama geliyor? Strateji aslında çok basit. Halka arzdan olunan paylar korunabilir ama yeni alımlar için acele edilmemeli. Önce bir duralım, şirketin önümüzdeki iki çeyrek bilançosunu bir görelim diyor analist. O beklenen kar marjı daralması ne kadar derin olacak bunu bir anlayalım. Kısacası tavsiye net, bekle ve gör. Ve finali her şeyi özetleyen o kritik soruyla yapıyoruz. Empa yeni bir kimlik üzerine adeta bir kumar oynuyor. Peki bu kumarın sonunda bir teknoloji şampiyonu mu olacak yoksa sadece pahalı hayalleri olan bir distribütör olarak mı kalacak? İşte Empa'nın geleceği bu sorunun cevabında gizli. Bunu da bize zaman ve tabii ki bilançolar gösterecek. Hep birlikte izleyip göreceğiz.